Were kiçim. Erê de were were. Were cem.
Cam jî şikandiya. Hawayê. Cam jî şikandiye ji xwe camê avêtibana bavê min debekî derî vekir got ew way way.
Bavê te ji polîsa re got were.
Erê der carek me nizanîbû terorîst çîka.
Hmm.
Me ji nû ve hes kir. Sonra me polîs hatin me derbekî derî vekir. Me got waye çi.
Hmm.
Cam şikan derî qufle bû cam cam şikan. Polîsek baz hat. Ne me gotiye polîsa.
Tamam. Evi, evine avun.
Erê erê me gotiye wê gotin me dîsa xwe pê nek me dîsa xwe jî nedît.
Ev,
Ya girtine ser mala te du nîv bû saet. Du nîv du nîv bû hîna polîs hatin. Erê ew keçik wê pîrekê hatinî cem me evê cîranê me. Hatin go.
Yok, ben görmedim.
Yo, polis polis
Buraya gelmişler, burada gördüm ben toplantıyı.
Siz balkona mı çıktınız? Nerede gördünüz?
Evet.
Sonra?
Ben balkona çıktım, polis dedi buradan bana gir içeri dedi. Döndüm gittim ben. Evet.
Sonra da
Bilmiyorum ki, hiç haberim yok.
seni götürdüler mi?
Ben hiçbir şey, polis bana gir içeri dedi, girdim ben, bir daha bakmadım zaten.
Gece kaç sıralarıydı?
Vallahi bilmiyorum, saati hiç bilmiyorum.
Da operasyon oldu.
Vallahi gece gece iki buçuk civarlarında biz uyuyorduk zaten.
Hı hı.
Sesler durduk, sesler duyduk. Biz hırsız zannettik ama cama çıkmaya çalıştık. Özel harekat falan vardı, polisler vardı aynı şekilde.
Aha.
Zaten bize girin içeri dediler. Ondan sonra bir patlama sesi geldi. Cam kenarından bir gizlice baktım. Şurada özel harekatlar köpeklerle falan gelmişlerdi. Eve operasyon yap- yaptılar işte o şekilde. Hani fazla detaylı bir şekilde görmedik ama
Kimseyi götürdüler mi? Gördünüz mü?
ona şahit olmadık biz. Çünkü kimseyi dışarı çıkartmıyorlardı. Hani çıkanları da direktmen içeri sokuyorlardı.